Bu Efendi Hazretlerimizin vefatından daha fazla geçmemişti. Bir kısa bir zaman geçmişti. Birkaç ay. Baktım dedi, babam çok hüzünlü gördüm akşam. Dedim baba neyin var böyle? Dedi oğlum dedi, Efendi Hazretleri bana çok büyük yük verdi dedi. Ben bu yükün altında eziliyorum dedi. Ben düşünüyorum benden sonra ne olacak bu iş. Yani bu beni üzüyor dedi. Yani bunun bende şeyi var dedi. Bazen böyle bana ağır şey geliyor falan gibi. Tabii ben de üzüldüm diyor bu meseleye. Ahmet enişteme geldim dedi, Ahmet hocamıza. Tabii ondan bir iki gün sonra dedim ki ya babam geçen böyle böyle çok üzgündü. Yani bu konu onu şey yapıyor, tedirgin ediyor. Yani ne olacak, ne gidecek filan. Tabii Ahmet hocam da demiş ki yani o zaman Hasan Efendi böyle tabii 95 yaşında bir insan arkadaşlar. Hasan Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırrı 95 yaşında. Bazı şey hali oluyor, bazen suskun hali oluyor, bazen de çok iyi oluyor. Böyle hatta soruyor ne var ne yok, bilgi almak istiyor. Efendi Hazretlerimiz Kuddise Sırrı da öyleydi. Bazen susar hiç şey yapmaz ama bazen de böyle ben zaman zaman giderdim mesela şeyde, buradaki evde de böyle sorardı ne var ortalıkta, haber almak isterdi. Öyle iyi bir halini görünce hemen dedim ki Ahmet hocamları da aradım, eniştemi diyor, yani böyle birkaç hoca gelseniz dedim. Onlar da biz müsaitiz, Hasan Efendi müsaitse gelelim, bu konuyu bir istişare etsek, açsak Hasan Efendi. Yani ne düşünüyor, yani bu konuyu dertleniyor bu işle, ona yardımcı olalım ne gibi. Dedim ki baba, Ahmet eniştem, Ahmet Hoca ile birkaç hoca efendi size gelip görüşmek istiyorlar dedim. Neyi görüşecekler, ne hususunda dedi. Birkaç mesele var. Durdu dedi ki hilafet meselesi mi dedi. Hasan Efendi Hazretleri. Hilafet meselesi mi dedi. O da var deyince daha bir şey yok. Olunca ben haber veririm buyurdu. Daha bir şey yok. Olunca ben haber veririm dedi. Arkadaşlar demin dedik ya meşayihe sordular efendim, dedi ki bu bizimle değil. Bu manevi bir şey. Bu manevi bir işaret. Ve aradan 1,5 sene, hemen hemen bir seneden fazla geçti. Bu Efendi Hazretlerimizin vefatından hemen bir kısa zaman sonra bunu sormuş. Ve o zaman Ahmet hocamlar dediler ki heyet olarak biz dedik ki biz Hasan Efendi Hazretlerimize bununla ilgili hiçbir şey sormayalım. Kendi bir şey buyurursa buyurur dedik. Çünkü sormuş oldu, sorulmuş oldu. Bundan işte Ümre'den döndükten sonra diyor Abdullah Hocam, bundan takriben 2 ay önce takriben babam böyle Fikri Efendi Hazretlerimizden bahsetmeye başladı. Baba bir şey mi diyorsun? Dedi ki bu vazife bizden sonra Fikri Efendi'ye verilmesi münasiptir dedi. Öyle deyince tabii ben o zaman baba müsaade edersen ben Ahmet hocamı, Salih, yani bir iki hoca efendi çağırayım bu konuyla ilgili dedim. Aklıma o anda hemen o geldi. Hani çağır dedi. Çağırdım. Ahmet hocam geldi, Salih hocam geldi. Benim biraderle ben de vardım. 4 kişiydik. Hasan Efendi Hazretlerimiz bunu söyledi. Dedi ki benden sonra bu vazifeyi Fikri Efendi Hazretleri şey yapacak, devam ettirecek. Böyle buyuruldu şeklinde bunu bize aktar dedi. Ama orada karar dedik. Efendi Hazretlerimizde büyük fitneler koptu biliyorsunuz. Hasan Efendi Hazretlerimizin ifşa edilmesinde. Edilmeseydi belki bu kadar sıkıntılar yaşanmayacaktı. O yüzden Hasan Efendi Hazretlerimiz bunu benim vefatıma kadar kimseye demeyeceksiniz buyurmuş. Sizde kalacak, burada kalacak bu iş. Öyle deyince biz dedik tamam, orada sözleştik, bu burada kalacak. O yüzden kimseye bunu aktarmadık diyor. Yani hatta ne heyet hocalarımızın ne Fikri Efendi Hazretlerimizin bile, yani vefatından sonra bunu ilan edelim diye. Hemen Abdullah Hocam diyor ki babam saat 2.30-3 civarlarında vefat haberini alı ben vefat ettiğini görünce koştum camiye geldim. Ahmet Hocam'ı aldım, Salih Hocam'ı aldım, Fikri Efendi'yi çağırdık Hasan Efendi Hazretlerimizin odasına. Tabii kendisine bunu tebliğ ettik. Fikri Efendi tabii çok zorlandı bu konuda. Aynı Hasan Efendi Hazretlerimiz gibi kendisi böyle bu tür vazifelerden kaçan, asla bir öne çıkmak gibi olmayan bir zattır. Zaten herkes tanıyor Fikri Efendi Hazretlerimizi, anlatmaya gerek yok. Bu durumda bu şekilde arkadaşlar. Ondan sonra da heyeti çağırdılar. Bize mesela biz orada duyduk yani Fikri Efendi'den sonra da bizi aldılar. Böyle böyle oldu dediler. Amenna ve saddakna. Ondan sonra da cenazede ilan etme kararı aldık ve bu şekilde bütün cemaatimize bu ilan edildi. Yani bu künklerin birbirine bağlı olması lazım arkadaşlar. Bak Efendi Hazretlerimiz hali hayatında ne yaptı? Hasan Efendi'yi vasiyet etti. Ne oldu? Birleşti künk. Hasan Efendi Hazretlerimiz hali hayatında ne yaptı? Fikri Efendi Hazretlerimizi vasiyet etti. Bitti. Bu kopuk olduğu zaman bu feyiz oradan Efendimiz'den ta buraya, şimdi küngün başı Fikri Efendi Hazretlerimizde. Yani bu feyizin başı burada. Burada olan bu feyzi alacak. Biizni.